Selahaddin Eyyubi'nin ilk ataları Güney Yemen'den Ravvadi Araplarına mensup.
Arap'tı yani.
Arap, kesinlikle Arap kökenli ve hiç kimse de buna itiraz etmiyor. Daha sonra bu Ravvadiler Azerbaycan'a getiriliyorlar, yerleştiriliyorlar. Hezbani Kürtleriyle birlikte yaşıyorlar ve bir süre sonra orada karışıyorlar ve ileride bu Arap aşireti Hezbanilerin bir kolu olduğunu söyler hale geliyorlar. Şimdi buraya kadar herkes bu Ravvadilerin Kürtleşmesini kabul ediyor. Azerbaycan'a geldikten sonra burada Hezbanilerle karışıyorlar ve kendilerini Hezbani Kürtlerinin bir kolu olarak görüyorlar. Doğal olabilir.
Kalabalık.
Karışmış olabilirler, evet. Daha büyük bir nüfusun içerisinde erimiş olabilirler. Daha sonra Necmettin Eyyüp babası ve Necmettin Eyyüp gelip Suriye bölgesinde Selçukluların ve Zengilerin hizmetine giriyor. Büyük emir olarak hizmetine giriyor. Ve burada da Türkleşiyorlar. Bakın Selahaddin Eyyubi'nin abisinin ismi Turanşah. Kardeşlerinin ismi birisi Tuğtekin, diğeri de Böri. Annesi %100 Türk.